Size beklemedeki enerji var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bugün bu saat, bu dakika, bu saniye ve bu saatte yeni bir CUPHEAD videosu. Cuphead'i çok seviyorum. Belki siz de seviyorsunuz, seviyor musunuz bilemem. Ha, şurada gramofon var. Bizim ikinci dünyadaki ters döndüren bulmacadaki grafon. Bakın üçüncü müzede en son bırakmıştık. Girelim müze üç. Evet. Nasıl cüceler var hiç bilmiyorum. Cüce galiba bunlar. Periler, periler işte. Perileri periliyorsun abi. Çok mantıklı. Hızlıyız. Bu arada arkadaşlar videolarımda hiç seslerim çıkmıyor. Hiç konuşmuyorum da. Konuşacağım ya. O çok odaklanıyorum. Sen nasıl bir şeysin? Çok garip bir şey gördük az önce arkadaşlar. Abi az yavaş gel.
Hayır.
Çok zordu. Arkadaşlar ilk defa bir müze bölümünde zorlandım. Gelin buraya, gelin gelin. Ateş edeceğim size. <laughs> Yemiyorlar biliyorum. Öylesine ateş ediyorum, neyse. Ateş etme. Boş yapma Berker, kendine gel. Son anda öldürdüm arkadaşlar. Sağdan mı gelecek soldan mı?
Tamam kadar.
Aa, tam sağdan geldi yine. Çok hızlıyım. İkili geldiler arkadaşlar. Beni hazırlıksız yakaladılar. Arkadaşlar perilemekten benim bittim ya. CUPHEAD de bitti, ben de bittim. Ve kazandık. Ya müzeler kolay arkadaşlar. Yani bu oyunda en az uğraştığım şeyler bir şey varsa o da müze. Evet, yeni süperimiz verdi. Ama ben bunun süperinin ne olduğunu biliyorum. Çok video izliyorum arkadaşlar. YouTube'da ben yani zamanımın çoğunu YouTube'da geçiriyorum. Bunun süperi arkadaşlar çok gereksiz bir şey. Yine vuruyor. Bizim bir kullan kullandığımız gibi. Ama bizim kullandığımızdan çok daha az vuruyor. Yani biz niye kullanalım bunu? Ve arkadaşlar Twin Head alıyorum. Twin Heart. Aldım.
Nasıl bir şey bu?
Arkadaşlar artık dört canımız değil beş canımız var.
Hemen Charm'dan Heart değil. Nerede? Ha burada Twin Earth. Wheatstone. Ne işe yarıyor bu? Pay attack diyor. Ha. Twin Earth. Kullanıyorum. Artık beş canımız olacak. Ve bugün arkadaşlar şunu denemek istiyorum. Ha gidemiyoruz. Deneyemiyoruz. Yok. Aa, bu benim oyundaki en sevdiğim boss. Marine Corps. Arkadaşlar hadi birlikte bir nostalji yaşayalım ve Tom ve Jerry'ye gidelim. Sigara içen bir Tom ve Jerry. Jerry niye sigara içiyor? Bunu bir kere sorgulamak lazım.
Sigara içiyor. Nerede fare? Fare ölecek değil mi?
İçinde. İçinde.
Hayır.
Evet arkadaşlar, Tom bize bakıyor. Tom geri gidiyor. Tom bizi izliyor arkadan. Arkadaşlar bu boss'u biliyorum yani. Bu boss benim oyundaki en sevdiğim boss. Nasıl bilmiyorum. Evet, kendisini patlatıyor. Her halini biliyorum bu boss'un. Çünkü benim en sevdiğim boss. Çok hoşuma gidiyor. Dört canımız kaldı. Aha. Burada kedi geliyor. Arkadaşlar tekte geçtik mi yalnız? Tekte geçmiş olabilir miyiz? Yok be, olamayız. Yani böyle tekte geçmişiz gibi geldi de. Geçmeyelim lütfen. En sevdiğim boss'u tekte geçmek benim için güzel olurdu açıkçası. Ve sanırım tekte. Ve yendik. Tekte. Tekte yendim en sevdiğim boss'u. Ve arkadaşlar A plus çekebilirdim ama çekmedim. Peri atmadım çünkü. Peri'yi atsaydım A plus'tı. A H P bonus niye iki? Çok saçma. B, evet bize verdi B'mizi. Berker'in B'si. Her zaman vermeye devam edecek. Çünkü Berker. Ve arkadaşlar tiyatromuz açıldı. Bu boss'u kesince tiyatro açıldı. Ben tiyatroya gitmek istiyorum. Tiyatroda bir poz vermek istiyorum arkadaşlar. Ama tiyatrodan önce şu arıyla bir ödenecek bir hesabımız vardı değil mi? Şimdi gelsin bir de. Bu kadar canla gelsin bir de.
This match will get red hot.
Boing diye ses geliyor lan şeyden. Arkadaşlar boing diye ses geliyor. Yeni fark ediyorum ya. Lobber. Boing diye ses geliyor Lobber'dan. Nerede? Göremediğimiz yere kurmuş, saat midir nedir böyle bir şey. Alarm gibi bir şey. Böyle ses çıkıyor. Alarm sesi çıkıyor. Galiba alarm. Aa canım gitti. Arkadaşlar biliyorsunuz bu sıkıntı. Bu biraz sıkıntı. Bakın arkadaşlar buna normalde peri atabiliyorsunuz. Ama ben bir önceki videoda, bir önceki videoda galiba ee, kolsuz olduğum için atamıyordum bir önceki videoda. Onları perileyeceğim diye ölmüştüm bir önceki videoda. Aa tam büyüsünü yapıyor ki sayfa çevirme sesi geldi. Hani bir insan diyeceğim, sen insan mısın? Bir arı niye kendisini uçağa çevirsin ki? Arılığını, arı, sen arı olduğuna şükret. Niye uçağa çevirsin ki kendine? Sen şükret kendi haline. Hani hiç değer bilmiyorlar. Hayır ya. Yanlış silah kullandık bir kere. Bir kere lover kullanacaktık orada.
This match will get red hot.
Ben o tiyatroda pozumu vermek istiyorum ya. Tiyatroda en sevdiğim bosslardan biri olabilir yani. En sevdiğim demeyeyim. Çünkü en sevdiğim o Tom ve Jerry boss'u. Tekte geçtim. Tekte geçtiğim için artık daha da bir seviyorum o boss'u. Yani, ay hala hayret ediyorum. Ben onu nasıl nasıl tekte geçtim ya. Yok arkadaşlar geçemedik. Geçemedik. Sıfır.
A brawl is surely brewing.
Yüzde sıfır. Ben direkt şey kullanacağım ya.
You're up.
Bunu kullanacağım. Bunu kullanınca sanki daha iyi oluyordu. Sanki bir tık daha iyi oluyordu. Bakayım daha mı hızlı geldik? Ölür müsün? Hadi kendimi haksız çıkarmak istemiyorum. Ee, haksız çıktım arkadaşlar. Yarım saattir ölmüyor. Abi Lobber'a geçince ölüyor ya. Çok sinir bozucusun. Arı polis. Hayır. Lanet olsun sana kraliçe arı.
Ya nasıl vurabiliyorsun bana oradan? Çok sinir bozucu arkadaşlar. Bunu sevmiyoruz. Sen git bir aramızdan. Ben seni sevmiyorum hocam. Ben seni sevmiyorum. İstemiyorum da sana. Gönderme üçgenleri. Üçgenler daha da kötü. Hayır ya. Tekrar daireyi gönder de. Üçgeni hiç gönderme. Üçgen gönderme. Hayır. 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 Tamam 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 tamam. O kadar düşündüğüm kadar sıkıntı olmadı. Ya da oldu mu desem. Ben bu boss'un ya nasıl geçeyim ya? Kim nasıl geçsin bu boss'u ya? Geçenlere de helal olsun artık. Ne diyelim? Yani gördüğünüz üzere biz geçemiyoruz. Abi çok yaklaşmışız. Lober kullansaymışız geçermişiz.
A great slam and then some.
Lober kullansaydık keşke.
It's on.
Hayır ya. üç can kaldı.
Here's a real high-class bout. Here goes.
Abi ya arıyı kesmek istiyorum şeye gitmeden önce. Tiyatroya gidip poz vermeden önce. Ben tiyatroya gidip bir kere pozumu vermek çok istiyorum. Bir gelinle bir yani gelin dediğim gelin kıyafeti giyiyor. Sonra spora geçiyor. Ben canım gittikten sonra ölür genelde. Bak çok hızlı öldü. Çünkü neden? Canım gitti. Canım gittiğinde beni ölmemi istiyorlar. Ay canı gittiğinde ölmemi, ölmesini. Benim canım gittiğinde onun ölmesini istiyorlar. Peri dedim. Bir kere ultim yok. Ulti kasmam lazım. Canımı götürdünüz. Sizden yararlanacağız. Üçgen atacağım. Sevmiyorum. Pis kakao kakao.
Arkadaşlar bir de bunun en büyük sıkıntılarından birisi map arkadaşlar. Yani map yukarıdan aşağıdan yukarıya platform, yukarıdan aşağı platformdan geliyor ve bizim tırmanmamız gerekiyor. Aşırı sıkıntı. Ha, daha bir kere bile vuramadık ya.
Here's a real high-class bout.
Sus bir kere bile konuşma. Bir daha konuşursan küserim seninle. Bir daha yapamazsam ben tiyatroma gidip pozumu vereceğim ya. Çok istiyorum tiyatroya gitmeyi. Tiyatro benim en sevdiğim ikinci boss olabilir ya. Şey de güzel ama. Ee, Ruh Ekspresi. O da bayağı iyi. Lanet olsun Cuphead. Lanet olsun hadi. Geçtik mi bu sefer? Aa, ben sürekli Lobber'ı kullanmayı unutuyorum. Geçtik arkadaşlar, geçtik. Çok güzel. Geçtik. yüzde yüz geçtik. Kaçarı yok bu arada. Evet. Tiyatroda pozumuzu vereceğiz. Ama önce bir kovanın içinde verelim pozumuzu. Yes! Arkadaşlar görüşürüz. Aa, animasyon güzelmiş lan. Güzel. B mi ver bana? Ver bana B mi? Eksi B, tamam. B ver yeter. B A plus ver olsun. B ver olsun. Eksi ver olsun. Bana yeter ki B ver. Artık kapımız açık. Ama kapı benim için önemli değil. Benim için, benim için önemli olan tiyatroya gidip poz vermem. Yani poz vermek istiyorum tiyatroda. Tiyatro açık mı? Tam açıkmış. Hı hı.
Good day for a swell battle. And begin!
Ve evet arkadaşlar, tiyatromuz hoş gelmiş. İz yani. Tiyatro. Bizden başka gelen yok zaten. Bunların şeytana borcu var. Oğlum şeytana ne yaptınız da borcu yaptınız lan? Siz de mi bizim gibi şeytana bulaştınız? Ay yanına gitti. Kaçtı. Korkak. Q basarım ben sana. What? Bunlar ne? Oo çok tatlı. Hayır, kafama düşüyorlar. Ve bebekler kafama biberon atıyor. <laughs> O da güzel olmuş. Hoşuma gitti açıkçası. Ama bir tık zorluyor sanki. Aha öldü. Öldü arkadaşlar. Tarihin tozlu raflarına karıştı. Artık gelin yok. Artık tiyatroda yok. Aa. Yo, var kendisi hala. Yani ben can alıyorum. Yani hiç sıkıntı olmayacak orası. Şey, smoke bomb alanlar için. Eskiden biz de smoke bombçuyduk. Yani arkadaşlar benim arkadaşlarımın çoğu smoke bomb kullanıyor zaten. Yani ben bana bu oyunu arkadaşlarım yükletti zaten. Ben CUPHEAD'i biliyordum ama oynamıyordum. Evet, Berker'in CUPHEAD'i CUPHEAD'i ilk oynadığı dönemler. Evet, CUPHEAD'i nasıl yükledi Berker? Berker'in CUPHEAD oynayan arkadaşları ve özellikleri. Berker'in CUPHEAD oynayan arkadaşları ve hoşuna giden özellikleri. Benim zaten bir tane arkadaşım oyunu bitirdi. Kendisi sil yükle yaptı. Niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Full yeni kayıttan başlayabilirdi. Ve yendik arkadaşlar. Tekte yendik. Ben tiyatroda pozumu vereceğim dedim ve pozumu verdim. Ben pozumu vereceğim dedim ve pozumu verdim. Çok güzel. Bir bölümde üç boss geçtik. Müzeyi de sayarsak dört arkadaşlar. Ve B'mi verdim. Verdin o B'ye. Gördüm ben o B'yi. Yes! B'yi verdi. Ve evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Ben pozumu verdim ve şeytanın mağarası açıldı. Ve evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.